Margaret her gece tam 2:47'de uyanıyordu. Bir kez daha, dördüncü kez. Ohio'lu 68 yaşındaki emekli öğretmen her şeyi denemişti. Pahalı ilaçlar, meditasyon uygulamaları, hatta o mucize takviyeler bile Mişusu'nun şiddetle tavsiye ettiği. Hiçbir şey işe yaramadı. Ta ki çok basit, gözden kaçmış bir şeyi keşfedene kadar doktoruna söylediğinde kendisinin hiç tavsiye etmediğine inanamadı. Margaret'in bulduğu şey bir ilaç, hayır pahalı değildi ve muhtemelen şu anda mutfağınızdadır ve siz onu yanlış tüketiyorsunuzdur. Hatta 60 yaş üstü insanları %93'ü en kötü dönemlerinde bu besini tüketiyor. Mümkün olan en kısa sürede uyumanın doğal çözümü olan şeyi onları uyanık tutan bir şeye dönüştürüyorlar. Gece idrara çıkmayla ilgili şok edici gerçeği sizinle paylaşmak üzereyim. Muhtemelen doktorunuzun bile bilmediği bir şey. Ve en önemlisi size tek meyveyi göstereceğim. Çok özel bir şekilde ve belirli bir zamanda tüketildiğinde yıllardır yaşamadığınız derin, kesintisiz uykuyu size yaşatabilir. Ama ilginç olan şu ki, eğer bu meyveyi çoğu insan gibi tüketirseniz geceleriniz daha da kötüleşecektir. Videoyu nereden izliyorsunuz ve dün gece saat kaçta uyandınız? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Her mesajınızı okuyorum çünkü hikayeniz önemli. Ve eğer gerçekten gecelerinizi kazanmak ve 60'tan sonra sağlığınızı korumak istiyorsanız, abone ol butonuna tıklayın ve bildirim zilini aktifleştirin. Bu kanalın varoluş sebebi tek, size ettiğiniz enerjiyi, dinlenmeyi ve bağımsızlığı geri kazandırmak. Şimdi size garip gelebilecek bir şey soracağım. En son ne zaman gece boyunca tuvalete bile kalkmadan uyudunuz? Banyo mu? Eğer 60 yaş üst çoğu insan gibiyseniz bunu hatırlamazsınız bile. Muhtemelen bunu yaşlanmanın getirdiği bir başka sıkıntı olarak kabul ettiniz. Okuma gözlüğü veya dizlerin gıcırdaması gibi. Peki ya size yaşlanmanın bu normal kısmını kabul etmenin aslında kalbinizi mi mahvediyor, beyninizi mi zayıflatıyor ve sizden yıllarınızı mı çalıyor? Üroloji dergisi çığır açan bir çalışma yayınladı. Bu durum 60 yaş üstü herkesi korkutmalı. Her gece idrara çıkmak için iki veya daha fazla kez uyanan kişilerin kalp damar hastalıklarına yakalanma riski %40 daha fazladır. %40. Çünkü derin uyku döngünüzü her kesintiye uğrattığınızda kan basıncınız yükselir, stres hormonları sisteminizi doldurur, kalbiniz dinlenmesi ve onarılması gereken amanlarda normalden daha fazla çalışmak zorunda kalır. Ama daha fazlası var. Harvard Tıp Fakültesinden yapılan bir araştırma, parçalanmış uykunun gece idrara çıkmanın neden olduğu beyin yaşlanması 7 yıla kadar hızlanıyor. 7 yıl süren gereksiz bilişsel gerileme, çünkü kimse sana neden sürekli uyandığının gerçek nedenini ve şaşırtıcı derecede basit çözüm söylemedi.
60 yaşından sonra vücudunuzda gerçekten neler oluyor ve neden o gece uyanmalar senin suçun olmadığını? Vücudunuz vazopressin adı verilen bir hormon üretir. Bu hormon aynı zamanda antidiüretik hormon veya ADH olarak da bilinir. Vazopressini böbrekleriniz için vücudunuzun doğal uyku modu olarak düşünün. Gençliğinizde bu hormon geceleri artıyordu. Uyurken böbreklerinize idrar üretimini %50'ye kadar azaltmasını söyler. Harika bir sistem değil mi? Ama yaşlanmanın hiç kimsenin konuşmadığı acımasız bir yönü var. 60 yaşından sonra vazopressin üretimi yaklaşık %35 oranında azalır. Bazıları daha da fazlasını kaybediyor. Böbrekler artık üretimi azaltma mesajını alamıyor. Siz dinlenmeye çalışırken sanki gün ışığındaymış gibi idrar üretmeye devam ederler ve mesanenizi doldururlar. Daha da kötüsü, mesanenin kendisi de sorun haline geliyor. Mesane duvarı yaşla birlikte kalınlaşır ve elastikiyetini kaybeder. Üçte biri dolduğunda aşırı duyarlı hale gelip beyne acı sinyaller gönderiyor. Bir mum yaktığınızda çalan bir duman alarmınız olduğunu düşünün. İşte bu sizin mesaneniz. Yaşlı, normal miktarda idrara aşırı tepki veren ve sonra hiç kimsenin sizi uyarmadığı sıvı yeniden dağıtımı sorunu var. Gün içerisinde yer çekimi sıvıları bacaklara ve ayaklara doğru çeker. Geceleri hafif bir şişlik fark edebilirsiniz. Bu normaldir. Ama uzandığınızda olan şey budur. Birikmiş tüm o sıvı aniden kan dolaşımına geri döner. Böbrekleriniz bu sıvı akışını geri geldiğini görür ve şöyle düşünür: acil, tüm bunları hemen işlememiz gerekiyor. İşte oradasın, saat gecenin 2'sinde. Sendeliyorsun. İkinci veya üçüncü kez banyoya doğru yöneliyorsun. Acaba bu senin hayatın mı diye merak ediyorsun. Ama öyle olmak zorunda değil. Bu beni 6 ay önce bana yazan 74 yaşındaki Teksaslı gazi Harold'a getiriyor. Harold gecede 4-5 kez uyanıyordu. Karısı sürekli misafir odasında uyumaya başladı. Tuvalete gitmek ikisini de bitkin düşürüyordu. Doktoru ona başını döndüre bir ilaç yazdı ve hiç işe yaramadı. Harold çaresizdi. Sonra Harold sizinle paylaşacağım şeyi keşfetti. Ama bu her şekilde yenebilecek herhangi bir değil. Önemli olan hassasiyet, zamanlama ve fark yaratan gizli bilimi anlamaktır. Görüyorsunuz ya, muz sadece kolay tüketilebilen B atıştırmalık değil. Bunlar doğa tarafından tasarlanmış karmaşık bir uyku mühendisliği sistemi.
Ancak gücünü doğru şekilde nasıl etkinleştireceğinizi biliyorsanız. Muzun idrar söktürücü özelliğinin tam olarak ne olduğunu açıklayayım. Gececi, çünkü bu sizi şaşırtacak. Öncelikle muz, mesane kontrolü için mükemmel mineral üçlüsünü içerir. Potasyum, magnezyum ve manganez. Orta boy bir muzda bulunan yaklaşık 420 mg potasyum sadece sıvı dengesini düzenlemekle kalmıyor. Özellikle mesane duvarındaki düz kas dokusunu gevşetir. Mesane kasları gevşediğinde yanlış acil idrar yapma sinyalleri göndermezler. Cleveland Clinic'in araştırmaları, optimal seviyelere sahip kişilerin potasyum %47 daha az geç tuvalet ziyareti yaşadı potasyum seviyesi düşük olanlarda. Muzda bulunan yaklaşık 32 mg magnezyum, doğa bir kas gevşetici görevi görü ve sinir sisteminin sakinleşmesine yardımcı ol. Ancak çoğu insanın bilmet bir şey var. Magnezyum özellikle mesane ile beyin arasındaki aşırı aktif sinir sinyalleri o sahte aciliyeti yaratır. Bu, aşırı hassas bir araba alarmının sesini kısmaya benziyor. Ama asıl sihir triptofanda gerçekleşiyor. Muz, bu amino asitten önemli miktarda içerir. Beyin bunu serotonine ve ardından melatonine dönüştürüyor. Şimdi melatoninin sadece uykuya dalmanıza yardımcı olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak Kopenhag Üniversitesi'ndeki araştırma dikkat çekici bir şeyi ortaya çıkardı. Melatonin, gece vazopressin üretimini %20'ye kadar artırır. Vazopressini hatırlıyor musunuz? Bu, geceleri böbreklerinizin yavaşlamasını sağlayan hormondur. Bu nedenle doğru şekilde tüketilen bir muz sadece uyumanıza yardımcı olmakla kalmaz. Ama kelimenin tam anlamıyla vücudunuzun yaşla birlikte kaybettiğiniz hormonun daha fazlasını üretmesine yardımcı olur. Meyve kasenizde doğal hormon replasman tedavisi gibi. Ama insanların %93'ü bu faydaları tamamen sabote ediyor ve bu çok önemli. Bu yüzden dikkatlice dinleyin. Muzu yeme zamanınız ve yeme şekliniz uykunuza yardımcı mı yoksa zararlı mı olacağını belirler. En büyük hata, yatmadan hemen önce muz yemek. Uyumadan 2 saat önce bir muz yediğinizde doğal şekerler kan şekerinde hafif bir artış ardından bir düşüş. Bu da etraftaki stres hormonlarının salınımını tetikleyebilir sabahın 2 veya 3'ü tam uyanmak istemediğiniz bir anda. Ayrıca lif ve su içeriği çok tüketildiğinde mesane basıncını artırabilir. İkinci ölümcül hata ise gece vakti fazla olgunlaşmış muz yemektir. Muzlu ekmek yapmak için mükemmel olan o kahverengi, lekeli muzlar mı? Uyku kaçırıcılar. Aşırı olgunlaşmış muzlar dirençli nişastalarının çoğunu basit şekerlere dönüştürmüştür.
Aşırı olgunlaşmış bir muz, kan şekerini bir şekerleme kadar yükseltebilir. Bu da insülin seviyesinde an yükselmelere, iltihaplanma ve gecenin bir yarısı uyanmaya sebep olur. Her şeyi mahveden üçüncü hata ne? Muzu yanlış yiyece veya içeceklerle birleştirme. Muzu asla çay, kahve veya herhangi bir kafeinli içecek birlikte yemeyin. Kafeinsiz olsa bile, içinde A miktarda da olsa kafein bulunmaktadır. Geceleri süt veya yoğurtla karıştırmayın çünkü süt proteinleri triptofanın emilimini engelleyebiliyor. Ve su içeriği yüksek yiyeceklerle birlikte muz yemeyi tamamen bırakın. Örneğin gece sıvılarını kontrol altına alma amacını tamamen ortadan kaldıran kavun, salatalık veya çorba gibi yiyecekler. Peki doğru yol ne? İşte tam protokol. Harold'ın hayatını değiştire ve şu ana kadar 60 yaş üstü binlerce insanın gecelerini geri kazanmasına yardımcı olan bir girişim. Altın pencere akşam 5 ile 6 arasıdır veya daha doğrusu erken akşam yemeğinizden 60 ila 100 dakika sonra. Bu an kritiktir çünkü besinlerin emilmesine olan tanır ve vücudunuz gece hormonları üretmeye başlamadan önce harekete geçin. Daha erken alınırsa etkisi derin uykuya geçmeden önce ortadan kalkacaktır. Daha sonra alırsanız bahsettiğim kan şekeri sorunlarına yakalanma riskiniz artar. Muzu dikkatli seçin. Üzerinde küçük kahverengi lekeler olan sarı renkte olmalı, yeşil veya çok benek olmamalı. Mükemmel olgunluk, onu stabil tutmak için dirençli nişastanın ideal dengesini içerir, kan şekeri ve triptofan üretimi için yeterli doğal şekerler. Muz, orta büyüklükte, yaklaşık 17 ila 20 santim uzunluğunda olmalıdır. Daha küçük olanlar yeterli besin sağlamaz, daha büyük olanlar ise sisteminizi aşırı yükleyebilir. Sıcaklık düşündüğünüzden daha önemlidir. Buzdolabından çıkan soğuk muzu asla yemeyin. Soğuk yiyecekler sindirim sisteminizi bozabilir ve mesane hassasiyetine neden olabilir. Yemeden önce muzun oda sıcaklığında en az 30 dakika kadar beklemesini sağlayın. Bazı insanlar biraz ısınman. Muzu elinizde 1-2 dakika tutmanız onun sakinleştirici etkisini artırır. Harold'ın savunduğu amplifikasyon tekniği şudur. Muzunuzu tam 5 ila 7 çiğ bademle birlikte yiyin. Ne eksik ne fazla. Bademler ek magnezyum ve sağlıklı yağlar sağlar, şekerin emilimini yavaşlatır ve beyinde triptofanın emilimini artırır. Ayrıca bademde bulunan E vitamini vazopressin üretimini destekler. Ancak aşırıya kaçmayın, çok fazla badem gereksiz ese yüküne neden olur. Şimdi muzu doğru şekilde yemek denklemin sadece yarısıdır. Tüm iyi çalışmalarınızı mahvedebilecek uyku sabotajcılarından da uzak durmalısınız.
Saat 18.00'dan sonra portakal, greyfurt, ananas, domates gibi asitli meyveler tüketilmemelidir. Asit, yaş ilerledikçe daha hassas hale gelen mesane astarını tahriş eder. Akşam yemeğinde içilen küçük bir bardak portakal suyu bile tuvalete birden fazla gidişe sebep olabilir. Saat 14.00 sonra sadece kahve değil, yeşil çayda da olmak üzere tüm kafeinli içeceklerden kaçının. Siyah çay, çikolata ve hatta kafeinsiz kahve. Kafeinin yarı ömrü 5 ila 6 saattir. Bu da şu anlama gelir. Öğleden sonra içilen kahvenin bile yatmadan önce mesaneyi uyardığı. Akşam içkilerinizi papatya veya çarkıfelek çiçeği çayı değiştirin. Ancak saat 19.00'dan itibaren sıvı tüketimini bırakın. İşte herkesi şaşırtan bir bilgi. Akşam yemeklerinde baharatlı yiyeceklerden kaçının. Biberlere acı veren bileşik olan kapsaisin, tüketimden sonra 8 saate kadar sıkışma hissi yaratabilen bilinen bir mesane tahriş edicisidir. Bunlara acı sos, köri, vasab ve hatta bol miktarda karabiber de dahildir. Kimsenin bahsetmediği giz yıkıcı mı? Yapay tatlandırıcılar. Diyet sodalar, şekersiz tatlılar ve hatta bazı ilaçlar bile mesane sinirlerini aşırı uyaran aspartam ve sukralo gibi tatlandırıcılar. Yapılan bir araştırmada yapay tatlandırıcı tüketen kişilerin %23'ünün gece idrara çıkma olaylarının tamamen kaçınanlara göre daha fazla olduğu görüldü. Ve lütfen yatmadan önce ihtimale karşı bir bardak su içmeyi bırakın. Bu iyi niyetli alışkanlık hayalinizi mahvediyor. Vücudunuzun bu ekstra sıvıya ihtiyacı yok. Gün boyunca yeterli sıvı alımınızı sağlarsanız, yani suyunuzun çoğunu saat 15.00'ten önce içerseniz, uyumadan önce karnınızı doyurmanıza gerek yok. O bardak su tuvalete iki kez daha gitmeniz anlamına gelebilir. Peki ya ilaçlar? Bu çok önemli. Diüretik adı verilen bazı tansiyon ilaçları aslında daha fazla idrar yapmanızı sağlamak için tasarlanmıştı. Furosemid, hidroklorotiyaz veya klortalidon gibi ilaçlar kullanıyorsanız doktorunuzla bunları gece yerine sabah almayı konuşun. Doktorunuza danışmadan ilaçlarınızı alma saatinizi az değiştirmeyin. Ancak pek çok doktor alkol alımının zamanlamasının uykuyu nasıl etkilediğini düşünmüyor. Mesane çıkışını gevşeten ilaçlar için de aynı şey geçerlidir. Prostat sağlığı için alfa blokerler gibi. Yanlış zamanda alındığında gece idrara çıkmayı artırabilir.
Programınızı optimize etme ve uyku kesintilerini en aza indirmek için doktorunuza danışın. Şimdi sizi bu gece başlama motive edecek bir şey paylaşayım. Pittsburgh Üniversitesi yaş yetişkinlerle ilgili ilgi çekici bir çalışma yürüttü. Az önce anlattığım protokol, benzer bir protokol uygulayan 65 yaşında bir kişi. Sadece 3 gecenin ardında 3 gece katılımcılar tuvalete gitme sıklığının %5 azaldığını bildirdiler. Bir hafta sonra katılımcılar %73'ü 7 günün en az 5'inde gece boyunca uyuyordu. Ancak araştırmacıları gerçekten heyecanlandıran şey şu oldu. 30 gün sonra katılımcılar kalp atış hızı değişkenliğinde iyileşme gösterdiler. Daha düşük sabah kan basıncı, daha iyi bilişsel test sonuçları ve hatta inflamasyon belirteçlerinde azalma. Vücutları uyku bölünmesinin neden olduğu yılların verdiği hasarı tam anlamıyla tersine çeviriyordu. Teksas gazimiz Harold mı? Tuvalete 5 kez gitmekten bir kez gitmeye, hatta bazı hiç gitmemeye başladı. Karısı odasına dönüp uyumaya devam etti. Enerjisini yeniden kazandı, ruh hali düzeldi. Doktoru kan basıncındaki iyileşme karşısında hayrete düşmüştü. Hepsi muzu doğru şekilde yemek ve uyku sabote edicilerinden uzak durmak için. Ama sana karşı dürüst olmam gereken bir konu var. Bu herkes için hemen işe yaramayacaktır. Şiddetli böbrek hastalığınız, kontrolsüz diyabetiniz varsa veya belirli ilaçlar kullanıyorsanız, potasyum seviyelerini etkileyen ilaçlar kullanıyorsanız, öncelikle doktorunuza danışmalısınız. Muz, genellikle faydalı olan potasyum açısından zengindir ancak bazı tıbbi durumlar için sorunlu olabilir. Ayrıca eğer yıllardır gece idrara çıkma sorunuyla mücadele ediyorsanız, mesaneniz düzeltilmesi zaman alan kötü alışkanlıklar geliştirmiş demektir. Sonuçları değerlendirmede önce bu protokolü en az 2 hafta deneyin. Bazı kişilerde iyileşme 3G içinde fark edilirken bazılarında ise 3 haftaya ihtiyaç duyulmaktadır. Vücudunuzun kalıplarını yeniden ayarlaması için zamana ihtiyacı var. İşte sonuçları hızlandıracak bir bonus ipucu. Bir tutam, bir yemek kaşığı ılık suya B tutam kelt deniz tuzu ekley muzla birlikte için. Bu sıradan bir sofra tuzu değil. Kelt deniz tuzu, hücresel hidrasyonu iyileştiren eser elementler içerir. Bu, vücudunuzun gün boyunca yeterli sıvı tutmaz ve geceleri böbreklerinizin aşırı yüklenmemesi anlamı gelir. Bu basit ekleme, Margaret'i 5 yıl aradan sonra ilk kez tam bir gece uykusu çekmesine yardımcı oldu. Bir şeyi hayal etmenizi istiyorum. Yarın 8 saatlik kesintisi bir uykunun ardından uyandığınızı hayal edin.
Zihnin berrak. Enerjiniz geri geldi. Karanlıkta 3 kere tökezlemedin. Sonrasında uyanık kalıp tekrar uyuyamama durumuyla karşılaşmadınız. Sen sadece uyuyordun. Tıpkı onlarca yıl önce yaptığın gibi derin ve huzurlu bir şekilde. Bu bir hayal değil. İşte 60 yaş üstü binlerce insanın şu anda yaşadığı şey bu. Sadece uyku bilimini ve doğru zamanda doğru beslenmenin gücünü anlayarak. Kendilerini sersemleten uy hapları almıyorlar. Yenilgiyi kabul etmiyorlar. Doğru zamanda muz gibi basit bir şeyle kontrolü ele geçiriyorlar. Ama bu sadece uyumaktan daha önemlidir. Her gece kaliteli uyku sağlığı banka hesabınıza eklenir. Daha iyi uyku, daha iyi kan basıncı, daha güçlü bağışık demektir. Daha keskin bir hafıza, daha istikrarlı bir ruh hali ve hat, daha sağlıklı bir kilo. Kötü uyku, gece gündüz, yıl boyu bütün bunları sizden çalar. İşte size meydan okumam. Bu gece, gece geç saatlerde atıştırmayı bırakın. Yarın sadece birkaç lekesi olan iyi sarı muzlar satın alın. Yarın öğleden sonra saat 17.00-18.00 arası orta boy bir muz ve 5-7 adet badem yiyin. Bahsettiğim sabotajcılarda uzak durun. Yatmadan önce su içmeyin ve bakalım neler olacak. Deneyiminizi belgelendirin. Dün gece kaç kez uyandığınızı yarın geceye göre yazın. Enerji seviyenizi yazın. Ruh halinize dikkat edin. Sonuçlarınızı yalnızca benim için değil, aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ancak aynı sorunla mücadele eden ve umut olduğunu bilmeye ihtiyaç duyan 60 ya üstü binlerce insan içinde umut var. Eğer bu bilgiler gözlerinizi açtıysa, sonunda neden burada olduğunuzu anladıysanız, geceleri uyanmak ve bu konuda ne yapmak gerekir, hemen yorumlara uyku kelimesini yazın. Tek bir kelimeniz bile birinin bu gece harekete geçmesi, ihtiyaç duyduğu cesareti verebilir. Ve eğer geceleri birkaç kez uyanmaktan şikayet eden birini tanıyorsanız, eşiniz, arkadaşınız, komşunuz, hemen bu videoyu onlarla paylaşın. Yarını beklemeyin. Muhtemelen yeterince acı çektiler ve bu bilgi bu gece hayatlarını değiştirebilir. Unutma, sen kırık değilsin. Vücudunuz size ihanet etmiyor. Şimdiye kadar doğru bilgiyi sahip değildiniz. Doğa çözümü sunmuş, sade onu doğru kullanmak gerekiyor. Bu gece farklı olabilir. Bu gece uykunuzu, enerjiniz ve hayatınızı iyileştirmenin başlangıcı olabilir. 60 yaşından sonra başarılı olmak için bilimsel olarak desteklenen daha fazla çözüm istiyorsanız bu kanala abone olun. Bir sonraki videomuzu kaçırmamak için bildirim zilini tıklayın. Gücü geri kazandırabilecek sabah içeceğini açıklayacağım.
Doktorunuzun muhtemelen size hiç bahsetmediği bir şey olan sadece 2 hafta içinde bacaklarınızın iyileşmesi. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve daha da önemlisi harekete geçtiğiniz için teşekkür ederim. Bu geceki rüyanız önemli. Yarınki sağlığınız buna bağlı ve artık ikisini de değiştirim gücüne sahipsiniz. Tatlı rüyalar sizi bekliyor. Git ve onları gerçekleştir.